Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. 25. dersimizdeyiz ve since ve for'un kullanımına bakacağız arkadaşlar. Bir önceki dersimizde ago ve last'ın kullanımına bakmıştık. Bu da benzer bir, yani paralel bir mantıkta ilerliyor diye size açıklayayım. Hemen dersimize geçelim. Arkadaşlar, since'den beri anlamına gelmektedir. Mesela yani çoğu yerde görmüşsünüzdür. İşte markaların altında veya dükkanların sağında solunda köşesinde. İşte 1996'dan beri ya da 2004'ten beri ya da 1913'ten beri kalıbını, anlamını bize veren şey aslında buradaki since'tir arkadaşlar. Arkadaşlar, since kesin bir zamandan itibaren başlayan olayları ifade edermiş. Ne demek bu? Hani demiştik ya 1913'ten beri, dünden beri, geçen hafta pazartesiden beri. Bu anlamları gelen ifadenin karşılığı since'tir. Mesela since Monday, pazartesiden beri. Pazartesiden beri hastayım. I'm ill since Monday. Bu şekilde örneklendirebiliriz. For ise arkadaşlar dırdır anlamında gelmektedir ve bir süreci temsil etmektedir. Mesela ne demiş arkadaşlar örneğimizde? For 5 days. 5 gündür. Bakın arkadaşlar, direkt Türkçe çevirilerini veriyorum size. Biri den beri, biri ise dırdır anlamında. Hani 5 gündür hastayım ya da pazartesiden beri hastayım. İkisi arasındaki fark arkadaşlar since ve for'dur. Örneklere bakalım arkadaşlar. Kullanabileceğim şeylere bakalım. Bakın arkadaşlar, since'de kesin bir tarih var. For'da ise arkadaşlar bir süreç var. Arkadaşlar, since Monday, pazartesiden beri. Since October, Ekim'den beri. Since 2010, 2010'dan beri. Since winter, kıştan beri. Since we met, tanıştığımızdan beri. Arkadaşlar burada we met hani yine kesin bir tarih arkadaşlar. Tanıştığımız gün atıyorum 3 yıl öncedir. O zamandan beri. Arkadaşlar özne ile fiilin ikinci halini kullanırsak yine başına since getirip o zamandan beri, hani burada bahsettiğimiz gibi tanıştığımızdan beri, we met ya da birbirimizi gördüğümüzden beri, since we saw each other. Bu şekilde arkadaşlar. For'da ise for 3 days, 3 gündür. For 5 days, 5 gündür. For 2 months, 2 aydır. For 10 years, 10 yıldır. For a long time, uzun bir zamandır. For ages, yine uzun bir zamandır. Dırdır yani arkadaşlar. Since'in örneklerine bakalım hemen arkadaşlar. We haven't seen each other since last summer. Geçen yazdan beri birbirimizi görmedik. They have been together since 1950. 1950'den beri onlar beraberler.
I haven't slept since, burada since yazacaktı arkadaşlar, kusurumuza bakmayın. I haven't slept since Tuesday. Salıdan beri uyumadım. Salı gününden beri uyumadım. We have been waiting since 2 o'clock. Saat 2'den beri bekliyoruz. We have been good friends since we met. Tanıştığımızdan beri iyi arkadaşızdır. She has been living here since November. Kasım'dan beri o burada yaşıyor arkadaşlar anlamına gelmektedir. For'un örneklerine bakalım hemen. I have worked for 8 years. 8 yıldır çalışıyorum. He has played football for 10 years. 10 yıldır futbol oynuyor. They have been married for 30 years. 30 yıldır evliler. I haven't been on holiday for ages. Uzun zamandır tatile gitmedim, çıkmadım. They have been together for 5 months. 5 aydır beraberler. We haven't seen seaside for 2 years. 2 yıldır deniz kıyısı bir yer göremedik. Ve arkadaşlar aslında since ve for'un kullanımı bu kadar basitti. Bu anlamlara gelmekte. Örneklerle pekiştirebilirsiniz. Dersimizi baştan dinleyebilirsiniz. Not almanızı öneririm arkadaşlar ders dinlerken. Sorularınız, yorumlarınız, görüşleriniz olursa aşağıda belirtebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.